Herkese merhabalar arkadaşlar. Neredeyiz? Mordoğan Balık Mezatı'ndayız. Yine kasamızda çok güzel Ege'nin müthiş balıkları var. Hemen sizi fazla bekletmeden göstereceğim. Açıyorum, açtım. Allah'ım şu güzelliklere bak, mırmırlara bakın. Harika mırmırlar ya gerçekten. Şuraya koyayım da çek. Bir tane daha var. Kum mırmırları, kafayı gömer, küçük deniz canlılarıyla beslenir. Bakın, bakın, bakın. Bir de sarı kuyruğu attık yanına. Bakın baştan başa şöyle gri renkli olur. Hafif sarı. Yüzgeçlerinden, üst yüzgeçlerden karına kadar inen 10-13 tane çizgiye sahip. Burunları mırmırların da sivri oluyor böyle. Ama gerçekten çok güzel. Tam ızgaralık mırmırlar. Mordoğan'dan müthiş mırmırlar. 1 kiloya kadar büyüyebiliyorlar. Geçen 1 kilo 30 gram bir mırmır çekmiş bulunuyoruz. Rekor 1 kilo 30 gram. Onu da paylaşacağız yakında. Gerçekten çok güzel. Yeni geldi daha. Şunlara bakar mısınız? Tablo gibi. Pırıl pırıl gözlere bakın. Yeni geldi. Vallahi Mordoğan Balık Mezatı'nda. Evet, yiyenlere de afiyet olsun şu güzellikleri. Evet, böyle güzel içerikler için bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.